Koca koca adamlarsınız. Utanmıyor musunuz hiç? Hadi hadi cevap verme, içeri geçelim. Hadi hadi canım.
Baba, ne oluyor?
Kızım komşunun tacizlerinden birini daha hallettim. O kadar. Bir şey olmuyor.
Baba ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ne diyorsun oğlum?
Tartışmanızı duydum. Bu çekişmeye bir son verin diyorum artık baba.
Asiye duyuyor musun oğlum ne diyor? Ha? Duyuyor musun?
Baba, siz böyle yaparsanız biz ne yapalım?
Bu konuyu sonra tartışalım İnci.
Hayır baba, şimdi konuşalım. Bu sorunun halledilmesini istiyorum ben artık.
Baba, her ne yaşadıysanız geçmişte kaldı. Biz de bu tartışmalardan çok kötü etkileniyoruz.
Kes! Sen karışma. Hem senin ne işin var o adamın kızının yanında?
Ne?
Evet.
Ne diyorsun baba?
Sen ne diyorsun asıl? Seni bir daha bu kızın yanında görmeyeceğim. Geç bu tarafa.
İnci benim arkadaşım. Her zaman onun yanında olacağım baba.
Delikanlı, belki senin günahın yok ama ben de kızımın bu adamın oğlunun yanında olmasını istemiyorum.
Baba lütfen baba, biz Kutlu'yla sadece...
Konu tartışmaya açık değil İnci. Konu kapanmıştır.
Sabriciğim istersen bu konuyu burada hiç konuşmayalım. Ha? Sonra konuşalım. Hadi canım.
Senin kızın da bizim oğlun etrafında dolanmasın beyefendi bundan sonra.
Baba!
Ne baba? İsmimi mi ezberliyorsun? Geç bu tarafa. Çık o bahçeden. Gel geç bizim eve.
Aa Osman!
Ne Osman?
İnci, geç bakayım içeri.
Baba Allah aşkına.
İnci içeri, hemen.
İnci! İnci!
Beyefendi, kızınızla bundan sonra konuşun da oğlumun etrafında dolanmasın.
Beyefendi, siz oğlunuzla konuşun da benim kızımın etrafında dolaşmasın.
Allah Allah. Kutlu! Kutlu nereye gidiyorsun? Kut, Kutlu diyorum sana. Kutlu! Kut...
Kuzum nereye gidiyorsun?
Bana bak, bir daha o kızın etrafında dolanmayacaksın. Duyuyor musun beni?
Osman!
Osman deyip durma bak, <laughs> sinirimden ağlayacağım şurada. Çok, çok sinirliyim Asiye.